Merhaba, Indefons İç ve Dış Ticaret Limite Şirketi'nin Yönetim Kurulu Başkanıyım. Adım Ender Onur Şima. Firmamız on beş yıllık tecrübesiyle bir evde kullanılabilecek mobilya başta olmak üzere tüm ürünlerin ihracatını yapmaktadır. Firmamız yüzde yüz ihracat odaklı çalışmaktadır ve hedef bölgemiz tamamen Afrika ülkeleridir. Utku Bey ile tanışmam iki bin on dokuz yılına dayanıyor. Kendisinin ziyaretinde bana hedeflerini ve vizyonunu anlattı ve bu beni çok etkiledi. Ve iki bin on dokuz yılında Gana'daki W C I Forum'a katılarak Utku Bey'le dostluğumuz böylece başlamış oldu. O günden beri oradaki potansiyeli de görerek tamamen Afrika ülkeleri üzerine yoğunlaştık. Ve çok şükür bugüne kadar on beşten fazla Afrika ülkesine mobilya ve aksesuar ürünlerin ihracatını yaptık. Gana marketini biliyordum böyle olacağını. Çok da memnun kaldım. İyi ki de gelmişim. Gelen alıcılar, e, özellikle mobilya sektörüne çok ilgiliydiler. Yeni showroom açmak isteyen oldu. Showroom olup ürün almak isteyen oldu. Sonuç olarak fuardan çok memnun kaldım. Gana'ya geldiğim için, e, W C I Forum'la çalıştığım için çok memnunum. W C I Forum bizim şirketimiz için çok önemli. Çünkü bugüne kadarki, e, yaptığımız ihracatlarda W C I Forum'da çok önemli müşteriler, çok önemli dostluklar kazandık. Ve çok şükür bugün bir Afrika ülkesine gittiğimizde, bir Gana'ya gittiğimizde bizi karşılıyorlar ve birçok ihtiyacımızda bize destek oluyorlar, yol gösteriyorlar. Artık ben onlara müşterim değil, ortağım diyorum. Çünkü gerçekten ortak çalışıyoruz. Tabii ki bunda W C I Forum'un çok büyük katkıları oldu. Her forumda, her forumda mutlaka yeni dostluklar ve müşteriler edindik. Sadece bu videoyu izleyen arkadaşlarımıza şöyle bir tavsiyem olacak. Lütfen ilk foruma katıldığınızda hemen satış olsun, hemen orada parayı alalım gibi bir beklentiniz olmasın. Bu oluyor. Bu oluyor ama biraz sürece bırakmanız gerekiyor ve bir kere değil en az iki üç foruma düzenli katılarak ancak belli bir birikim oluşturulabiliyor. Bizim şirketimiz yedinci kez üst üste katılıyor W C I Forum'a ve sekizinciye de inşallah katılacağız, dokuzuncuya da katılacağız. Özellikle Afrika'ya ihracat yapmayı düşünen tüm firmalara Bu foruma katılmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten dedikleri gibi Afrika'ya açılan bir kapı. Firmamız özellikle son üç yıldır tamamen Afrika ülkelerine yoğunlaştı ve bütün stratejimizi, planlarımızı, ekibimizi Afrika ülkelerine nasıl daha rahat ihracat yapabiliriz, oradaki iş insanlarının sorunlarını nasıl daha iyi çözebiliriz odakladık. Bu videoyu izleyen firmaların bunu dikkate almasını rica ederim. Afrika'da gerçekten çok ciddi bir potansiyel var. İhracat yaptığımız ülkeler arasında Sierra Leone, Moritanya, Togo, Fil Dişi Sahili, Gana, Gine Konakri ve bunun gibi ülkeler olmakta. Firmamızda İngilizce ve Fransızca ana dil olarak konuşulmaktadır. Ekibimizi tamamen buna göre dizayn ettik. Firmamız Indefons Mobilya, müşterilerin mobilya konusundaki tüm ihtiyaçlarını A'dan Z'ye karşılamaktadır. Müşterilerimizin bir evde kullanılabilecek tüm ürünleri bizde bulabilmesi büyük bir tercih sebebidir ve müşterilerimiz bundan çok memnun olmaktadır. Müşterilerimiz bize geldiğinde, taleplerini anlattığında profesyonel ekibimiz bunları not alıyor ve o evde veya binada veya projede kullandıkları tüm ürünleri bizden rahatça tedarik edebiliyorlar. Hiçbir zaman onlara bizden bir konteyner alacaksın, üç konteyner alacaksın diye bir baskı yapmıyoruz. Önce sen bize lütfen talebini söyle diyoruz. Talebini söyledikten sonra onu uygun bir şekilde yönlendirip en az bir konteyner olacak şekilde siparişini vermesini rica ediyoruz. Müşterilerimiz de zaten sistemi bildikleri için bir konteyner olacak şekilde ürünlerini seçiyorlar ve siparişlerini oluşturuyorlar. Bu müşterimize şöyle bir avantaj sağlıyor. İlle bir masadan, bir kanepeden yirmi takım, otuz takım alacaksın baskısını ortadan kaldırıyor. Bu da müşterilerimiz için çok önemli. Biz onlara bu hizmeti sağlıyoruz. W C I Forum aracılığıyla ilk ihracatımızı biz Sierra Leone'ye yaptık. Benim için özel bir ülkedir. Birçok kişinin az bildiği bir ülke ama gerçekten ciddi potansiyeli olan bir ülkedir. Orada tanıştığım müşterimi İzmir'e davet ettim. İzmir'de fabrikalarımızı ve showroomlarımızı kendisine gezdirdim. Bir ay içinde anlaşmamızı imzaladık ve elli iki bin dolarlık satışımızı yaptık. Boğaziçi fuarcılıkla başlayan ihracat yolculuğunun ilk ihracatı buydu. Ondan sonra çok şükür arkadan Togo geldi, Fildişi Sahili geldi, Gine Konakri geldi, Nijerya geldi ve böyle devam etti. Ve biz şu an yıllık dört yüz bin dolar ihracat yapan bir firma haline geldik ve her yıl bu artarak devam ediyor. Diğer firmalarımızdan en büyük ricam Afrika'nın potansiyelini fark edin ve buraya yoğunlaşın. Klasik Orta Doğu, klasik Avrupa ülkelerinden biraz farklı pazarlara artık kaymamız gerekiyor. Çünkü çıkış Afrika'da, çıkış Afrika ülkelerinde. Bu pazarı biz Türk firmaları olarak daha yoğun bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Ve bunun için de En hızlı ve ideal yol W C I forumlara katılmak. Bizim şirketimiz bu politikayı uyguladı ve gayet de memnunuz. W C I forumların şöyle bir özelliği var. Standart bildiğimiz büyük fuarlardan en önemli farkı şu: müşteriyle çok daha sıcak bir temas kurabiliyorsunuz. Yani büyük bir fuarda müşteriyle beş dakika ilgilenebiliyorsanız burada çok daha fazla temas kurabiliyorsunuz. Müşteriyi dinleyebiliyorsunuz, ne istediğini daha rahat anlayabiliyorsunuz. Neler yaptığınızı çok daha rahat anlatabiliyorsunuz. Böylece karşılıklı bir güven ilişkisi oluyor ve ihracatta güven ilişkisi olmazsa olmaz. Müşteriniz size güvenmezse ürününüz ne olursa olsun sizden mal almaz. W C I Forum'a katılmanın şöyle bir avantajı da oluyor. Bugün siz bir Afrika ülkesine pazarlama yapmaya, gitmeye karar verseniz minimum en asgari yüz bin T L, hatta yüz elli bin T L bir bütçe ayırmanız lazım. Ve oraya gittiğinizde doğru kontakları bulup bulamayacağınız meçhul. Ama W C I Forum'a katılırsanız çok daha düşük bir bütçeyle oradaki ciddi alıcılar sizin ayağınıza geliyor. Bu da büyük bir avantaj. Foruma katıldıktan sonra o ülkeyi ziyaret etmek çok daha verim veriyor.